Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye ülkemizi vuruyor dediler. Erdoğan'ın sözleri Yunan basınına bomba gibi düştü. Atina'yı füzelerle vuracak dediler. Yunan medyası Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın "Tayfun rahat durmazsa Atina'yı vurur" sözlerini manşetlerine taşıdı. Haberde Erdoğan'ın sözleri tehdit olarak verilerek Yunanistan'ın sakinleşmezse Atina'yı vuracak ifadesi kullanıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yunanistan'ın Ege ve Akdeniz'deki provokasyonlarına ve adaların silahlarla donatılmasına tepki gösterdi. Samsun'da gençlerle buluşan Erdoğan füze çalışmalarına işaret ederek "Tayfun diyorsun, şimdi Yunan ürküyor, Atina'yı vurur diyor. Vuracak tabii, sen rahat durmazsan, Amerika'dan adalara bir şeyler almaya çalışırsan Türkiye gibi bir ülke herhalde armut toplamayacak" dedi. Erdoğan'ın sözleri Yunanistan medyasında geniş yankı uyandırdı. Haberlerde Atina'nın tehdit edildiği kaydedildi. Tırnia gazetesi gelişmeyi "Erdoğan füzelerimiz Atina'yı vuracak" başlığıyla aktardı. Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın Yunanistan'ın Türkiye'nin füzelerinden korktuğunu vurguladığı belirtildi. ERT televizyonu "Erdoğan Atina'yı füze saldırısıyla tehdit etti" diye yazdı. Konuya ilişkin haberde Erdoğan adaları silahlandırmak için Amerika'dan almaya kalkarsanız Türkiye buna seyirci kalmaz ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sözlerine atıfta bulunarak Yunanistan Ege adalarını silahlandırmaya devam ederse Ankara boş durmayacak. Artık roketlerimizi yapmaya başladık. Doğal olarak bu üretim Yunanlıları korkutuyor. Tayfun deyince Yunanlılar Atina'yı vuracağından korkuyor. Tabii ki vuracak ifadelerini aktardı. Aynı haberde söz konusu füzenin Ekim ayında Rize'den fırlatıldığına dair test atışı hatırlatıldı.